Hoş geldiniz BORLS Otomotiv. Son zamanlarda büyük bir düşüş yaşadı. 6'da 1 fiyatına indi. Ben de merak ettim. Yani bu hissede ne var ne yok, bilançolarda görülebilir miydi durumlar? Şimdi bazıları diyor ki ya bu hisse o kadar düşmedi, bölündü. Hayır, bu kadar düştü. Eskiden fiyatı 100 liraydı. Şimdi bakın o da güncellendi. Halka arz fiyatı 20 lira falandı. Yani gerçekten 6'da 1 fiyatına düştü. Grafik de güncellendi. Ve şu anda hissede artık bir destek kalmadı. Halka arz fiyatının da altına inmesi neticesinde şu anda bir destek yok. Son günlerde hacimler var. Hisse taban yedikçe artık belli bir düşüşten sonra alıcılar gelmeye başlamış. Peki düşüş bitti mi? Şimdi en azından artık taban yemiyor. Bu iyi bir şey ama yine de net bir şey diyemeyiz. Çünkü bu tarz hisselerde net bir şey diyemezsin. Mesela Tüpraş, Türk Hava Yolları. Bunlarda net bir şey dersin. Dersin ki artık Türk Hava Yolları burası dip veya Tüpraş burası dip dersin artık. Gerçi orada da bile bazen küçük tuzaklar yapıyorlar ama işte Borles'ymiş, Reeder'mış, bu tarz hisselerde net bir dip diyemezsin yani. Şimdi Reeder'a bakalım. Bakın 70 liradan başladı düşmeye. 10 liraya düştü. Bakın yataya girdi. Dersin ki artık yataya girdi, dip. Sonra ne oldu? 9 liraya düştü. Kaç ay yatay gitti? Dersin ki dip. Sonra patronlar hisse sattı. 7 liraya düştü. Borles en azından artık taban yemiyor. Birkaç artık bir haftadır falan yatayda. Buradan bir tepki gelebilir mi? Olabilir ama şimdi tepkiden dolayı da almak riskli. Çünkü tepki gelecek alırsın. Tepki gelmez. Reeder gibi sürekli yeni dipler oluşursa ne olacak? Neyse biz şimdi hissenin bir anatomisini çizelim de isteyen istediğini yapsın. Firmanın durumu iyi mi kötü mü bunu bir analiz edelim. Bu arada ne zamandır da video çekmiyordum. Neler yapıyorum bu esnada? Hem AI Finansal.com'la ilgileniyorum hem de SPL sermaye piyasası lisans çalışmalarımız devam ediyor. Tabii ki bu bir anda olacak bir şey değil ama yavaş yavaş dersleri veriyoruz. Hem de biraz bir geri dönüşte yapmış olalım YouTube'a. Şimdi hissenin verilerine baktığımızda bir kere puanı eksi. Demek ki son bilançoda bir iyileşme yokmuş. Şimdi firmanın durumu diyelim ki kötüydü. Ama durum kötüyken de iyileşme yaşanabilir. Mesela işte eksiden artıya geçmek, zarardan kâra geçmek gibi. Ama son bilançoda pek bir iyileşme yokmuş demek ki. Düşük sermaye buradan puan almış. Tahtası ufakmış, buradan puan almış. FD FAVÖK'ü ucuzmuş. Yani bir FAVÖK üretiyor ama FAVÖK nereye gidiyor? Şimdi FAVÖK yetmez. Bankaya mı gidiyor bu? Nereye gidiyor? Genel yönetim giderleri eksi. Bakın firma yani ne hallere düştü? Nereden nereye düştü? Buna rağmen genel yönetim giderleri yüksek. Ya bu firmanın hani üst yönetimde ya bu firma işte çok iyi bir durumda değil şu anda veya işte hisse çok düştü, yatırımcı mağdur oldu. Biz de hani yatırımcının yanında olmak adına maaşımızdan bu yıl feragat ediyoruz veya birkaç ay maaşımızı firmaya koyacağız diye bir şey diyorlar mı? Demiyorlar. Hani birçok insan diyor ya işte bu borsada üretim var, borsa yükselmesi lazım veya işte firmalar üretim, ticaret yükselmesi lazım. Öyle bir şey yok. Hissenin yükselebilmesi için serbest nakit akışı üretebilmesi lazım. Tamam, her firma ticaret yapar, belli bir nakit akışı elde eder ama bu para nereye gidiyor? Yiyiciler var mı? Bankaya mı gidiyor faiz? Yoksa üst yönetime mi gidiyor?
Nereye gidiyor para? Para firmanın içine konabilirse, firmaya nakit ve nakit benzerleri olarak firmanın içine sokulursa, firmanın içinde kalırsa veya gelen nakit yatırıma aktarılırsa o zaman ancak hisse sürekli yükselebilir. Yoksa yiyiciler varsa hisse yükselmez. Evet, grafikten artı bir puan aldı tepeden düştüğü için. Cirosu artmamış. İlişkili taraf işlemleri var. Evet, bu da bir sinyal. Öz kaynağın %30'u kadar ilişkili taraf işlemi. İlişkili taraflardan diğer alacaklar. Bu kalem yüksek. Ama şunu da söyleyeyim. Firmanın öz kaynakları azaldı son zamanlarda. Bayağı bir azaldı. Şimdi ben daha önceden bir tweet atmıştım. Sizce bu firmanın gidişatı ne yönde? Bedelli başvurusu var. Patron firmayı rahatlatmak için faizsiz borç vermiş diye. Şimdi açalım bu fotoğrafı. Bakın öz kaynaklar 300 milyondan 100 milyona düşmüş. Toplam borcu uçuyor, net borcu artıyor. Ama toplam borç o kadar fazla artıyor ki öz kaynaklar ufalıyor. Şimdi bu hangisiydi? Arzum'du bu hisse. Şimdi BORLS'ye bakarsak ise bakın bunda toplam borçları uçması neticesinde öz kaynaklarının ufaldığını görüyoruz. Bu da bir sinyal veriyor. Ha bu arada sonradan Arzum'un akıbeti ne oldu? Arzum borçları yapılandırmak için bankalarla görüştü etti. En son öyle bir şeyler oluyordu. Tabi bu yapılması lazım. Çünkü firma yok olursa eğer banka hiçbir borcunu alamayacak. O yüzden banka en azından alabileceğini almak için yapılandırmaya gidiyor. Zarar edecek olsa bile veya işte faiz kazançlarından feragat edecek olsa bile mecbur. Yoksa firma batsa daha mı iyi? Nakitten eksi, kasadaki parası azmış. Kasada aslında 130 milyon para var aslında ama net borcuna göre az yani. Şimdi net borç 10,5 milyar. Bu kadar büyük net borç varken bu para az kalıyor haliyle. Ha tabii ki bu net borcun içinde kasadaki parayı da hesaplıyorsun ama yine de bir görüyoruz yani genel tabloyu. Firmanın 15 milyar toplam varlığı mevcut. Hani bu kadar varlığı varken, bu kadar büyük bir firmayken tabii ki kasada 130 milyon para olması düşük yani daha fazla para olması lazımdı. Net borç sıfır. Şimdi net borcu artmamış bu dönemde, uçmamış. Buradan eksi bir puan almadı böylece. Evet, net borcu hemen hemen aynı. Evet, hani büyük bir net borç var şu anda 10,5 milyar ama bu değişmemiş. Yani geçen yılda hemen hemen böyleymiş enflasyon düzeltmesiyle. Net karı düşmüş. PDD'si yüksekmiş. Evet, PDD yüksek olur çünkü öz kaynaklar ufaldığı için PDD yüksek olur. Normal bir durum. E şimdi ne olacak? PDD arttı azaldı. No. Şimdi bu boş. Önemli olan nakit akışı. Şimdi Arzum'un öz kaynakları 3'te 1'e düştü. İş işten geçtikten sonra düşse ne olur? Sen onun önce nakit akışını, borcunu, harcını hesaplayıp bunu keşfedeceksin. Firmanın öz kaynakları artsa da azalsa da, çok değerli arazileri de olsa, arsaları da olsa firma nakit akışı üretemiyorsa, faiz borçları da varsa kötü yola düşer. Martı GYO mesela bir sürü değerli şeyleri var. Sahilleri bilmem neleri niye gitmiyor da Torunlar GYO gidiyor? Çünkü kira geliri var torunların. Martı GYO'nun PDD 0,3 niye gitmiyor?
Ha belki gitmiştir son zamanlarda bilmiyorum ama kaç yıl gitmedi. Niye? Veya niye 0,3 PDD'ye düştü? Çünkü kira getirisi az. Düzenli kira getirisi önemli. Tekrarlanabilir kazançlar. Stokları artmış. Bakalım hemen. Evet, stoklar 200 milyondan 1.3 milyara uçmuş. Bu firma ne iş yapıyor? Araç kiralama. Alacakları uçmuş. Ha işte bu çok önemli bir sinyal. Merap'ı hatırlıyorsunuz kötü yola düşüren şey bu alacakların uçmasıydı. Önceki dönem alacakların enflasyonlu hali 1,5 milyar ve bunu şu anda ise 2,5 milyar. Yani %75 artmış alacakları, bu da önemli bir sinyal. Alacak artarsa ne olur? Nakit akışı kötüleşir. Sürekli alacak. Biri senden geliyor bir hizmet alıyor. Veriyorsun arabayı kiralıyorsun neyse. Diyor ki ya veresiye sonra öderim. Atıyorsun alacaklara. Sonra bu enflasyon biniyor. Alacağını 100 bin lira bir yıl sonra öde. Bir yıl sonra zaten o para enflasyonla nokta nokta oluyor. P ile başlayan. O yüzden alacağını artması kötü. Alacağını alsın. Alacağını alsın, kasaya atsın. Nakit olsun. Cash olsun. Para dönsün. Ya şimdi sen böyle uzaktan ahkam kesiyorsun diyeceksiniz birçok kişi. Gel aç bir üretim yeri, aç bir ticaret. Sen al bakalım alacağını. Biraz da sen ticaret yap diyebilirsiniz. Haklısınız. Ama ne yapalım şimdi, ben de bilançoyu yorumluyorum. 600 tane bakıyor hisselerin bilançosuna. Kimisi de alacağını azaltmış. Alan nasıl alıyor? Tamam şu anda ticaret zor, sanayide para dönmüyor doğru ama alan nasıl alıyor? Kurumsal firmalar nasıl alıyor? Alacağını alamayacaksan hizmet verme. Yatırımdan artı bir puan almış. Yatırım harcaması var muhtemelen. Firma 2.3 milyar duran varlık alımı yapmış. Şimdi bunu merak ettim. Bu para yani ne alındı duran varlık? O yüzden orijinal bilançoyu da açıp bakacağım. Firmanın duran varlıklar duruyor. Önceden de 6 milyar, şimdi enflasyonla artmış. Ne artmış ne azalmış. Faaliyet kiralamasına konu varlıklar. Bu herhalde araba gibi bir şey. Araba kiralıyor çünkü firma. Bu 5 milyarmış. Sonra 2.6 milyar çıkış olmuş. 1.4 milyar transfer olmuş. Son durumda yine de artmış. Yani bu duran varlık harcaması işte yeni araba alımı veya arabaların modelini yükseltmek gibi bir şey herhalde. Şimdi bu firmalar nasıl çalışıyor? Hangi filo kiralama hissesiydi? Halka arzını incelerken Eskar mıydı, Borles miydi? İkisinden biri. Bunlar arabaları alıyor. Sıfır, yıllarca 5 yıl falan kiralıyor. Sonra araba eskiyor. Eskiyince arabayı satıyorlar ve oradan da bir para geliyor. Hani bilançonun önemli bir kısmı buydu. Ya Borles'de ya Eskar'da ikisinden biri. Veya Lider Fino'da olabilir. Zamanında halka arz şeylerini okurken hatırlıyorum böyle bir bilgiyi. Tabii o zaman araba piyasası çok iyiydi. İkinci el oto, o yüzden orada çok ciddi kazanç elde ediyorlar. Yani filo kiralamaktan daha fazla oradan para geliyordu. Arabayı 5 yıl kullanıp satınca daha fazla para kazanıyorlar. Yeni borç çekmeden eksi 25. Oo, buradan bayağı büyük bir eksi yemiş. Nakit akışı sayfasında 3 milyar borç ödemiş bu dönemde. Ama bu son ay, yani aslında hani yıllık baksak belki önceki dönem daha iyi.
Şimdi 3 milyar borç ödemiş, 6 milyar yeni borç çekmiş. Şimdi ben de size soruyorum. Bu firma para bassaydı, esas işinden nakit akışı çok iyi olsaydı yeni borç çeker miydi? Şimdi yeni borç çekti, para nereye gitti? Tamam, bir kısmı araç yenilemeye gitti. 2.3 milyar. Ha, zaten çektiği borç kadar. Peki önceki dönemlere bakalım. Bakın bu dönemde 6 milyar borç çekti, 3 milyar ödedi. Çektiği daha fazla. Ama önceki dönemde böyleymiş. Bakın öncekinde 3 milyar borçlanmış, 100 milyon ödemiş. Öncekinde 2 milyar borçlanmış, 1.7 ödemiş. Yine daha fazla çekti. Bakın bir şurada kafa kafaya. Bir de geçen yıl iyiymiş ama bu yıl çok kötü. Yani bu yıl bu firma zayıf. Ödediği faiz daha fazla. Aldığı faiz düşüyor. Ödediği faiz daha fazla. Esas işinden nakit akışı üretebiliyor mu? Evet. 3 bilançodur üretiyor. Yıllıkta esas işinden bir nakit akışı üretiyor. Yani bu firma bir üretim, istihdam yapıyor. Bir para kazanıyor. Ama bu para nereye gidiyor? 4 milyar faize gidiyor. Bakın firma işte 200 milyon, 300 milyon, 800 milyon FAVÖK elde ediyor. Ama bu paralar 1 milyar, 1 milyar 600 milyon ödemiş bankaya. Yani gelen FAVÖK, bakın yıllık FAVÖK 2.4 milyar, banka ödediği faiz 3.8 milyar. Gelen para olduğu gibi bankaya gidiyor ki bu FAVÖK'ün de hepsini tahsil edemedi. Bir kısmı alacakların içinde. Esas işinden ürettiği nakit akışı 1 milyar. Şimdi tamam FAVÖK 2,5 milyar ama nakit akışı 1 milyar. Sen şimdi 1 milyar para kazanıyorsun. Bankaya 4 milyar ödemen var. Nasıl yapacaksın bu durumu? Yeni borçlanma yapıyorsun ve bu seni batağa sürüklüyor. Sürekli borca batıyorsun. Arzum'da gördüğümüz olay. Peki Merap'ta gördüğümüz olay mı? Hayır, Merap'taki olay değil. Merap'ta bu net borç artmıyordu. Merap'ta alacaklar artıyor. Bu daha kötü. Yani Arzum'la Borls'deki durum daha kötü. Evet, sonuç olarak cevaplayalım. Borls'de olayın bu seviyeye geleceği bilançoda görülebilir miydi? Görülebilirdi. Öz kaynaklar ufalıyor. Nasıl ufalıyor? Net borç uçuyor, öz kaynaklar ufalıyor. Çok önemli bir sinyal. Esas işinden ürettiği nakit akışının çok daha fazlasını bankaya faiz ödemeye çalışıyor. Yeni çektiği borçlar sürekli daha fazla. Ha mesela bu durumların aynısı mesela yayla gıda. Ha yayla gıdada öz kaynaklar ufalmıyor ama ödediği faiz sürekli artıyor. Yeni borçlanma sürekli artıyor. Yayla gıda da mı aynısı? Tam aynısı değil. Çünkü yayla gıda gelen para yatırıma atılıyor. Yani orada en azından bir hikayesi var. Hikaye başarılı olacak mı olamayacak mı göreceğiz ama en azından bir hikaye var. Ha burada evet hani araç alımları, araç yenileme bir yatırım da yapılıyor ama yiyiciler var. Yiyici de banka. Banka faiz alarak firmayı yiyor şu an. Yüksek faizlerle firmayı kilitliyor. Serbest nakit akışı üretemiyor. Ve firma durum kötüye gidiyor. Yani işte borçları artıyor, öz kaynakları ufalıyor ama buna rağmen hisse 10 kat gidiyor. Bu da köprüden önceki son çıkış anlamına geliyor. Yani köprüden önceki son çıkış derken satış fırsatı demek istedim. Firma zayıf ama hisse uçuyor. Bu ne demek? Hisse kârdaysan sat geç. Firma kötüye gidiyor, hisse uçuyor. O zaman niye tutuyorsun ki hisseyi? Demek ki bu firma hani esas işinden çok bir para kazanamıyor. Veya diyelim ki bu hisseyi zamanında birileri almış, toplamış. Burada toplamışlar. Sonra bakmışlar firma kötü, zayıflıyor. Ne yapsak? Alıcı da gelmiyor. Biz bu hisseyi uçuralım, çakalım.
Çözüm bu. Sonra tepeden işte 6'da 1'e düşürünce alıcı geliyor artık. Bakın hacimler artmış. Alıcı geliyor yani artık. Dolayısıyla plan başarılı. Durum bu. Peki bundan sonra ne olur? Buradan alırım satılım. Ya şimdi bir şey demek istemiyorum. Firmanın durumu zayıf. Son bilançolar zayıf. Buradan döner mi? Tepki gelir mi? Atak yapar mı? Düşüş devam eder mi? Bilmiyorum. Bu tarz hisselerde net bir şey diyemezsin. Reeder'mış, Borles'miş. Bunlar da net bir şey diyemez. Ama Tüpraş, THYO onlar da biraz daha dip mip bir şey diyebilirsin. Bu yüzden emin olamadığım bir konu hakkında da yorum yapmak istemem. O zaman niye video çekiyorsun? Emin değilsen nasıl yorumcusun? En azından dürüst yorum. Emin değilsem, kesin bir şey diyemiyorsam da diyorum ki kesin bir şey diyemiyorum. En azından dürüst. Sürekli bilmişlik taslayıp yanılsam o zaman havamız söner. Ha, çok da bir hava kalmadı gerçi, bu borsa bu yıl o kadar kötü ki, 2 yıldır o kadar kötü ki bu yüksek faizlerle borsa patladığı için kimsenin havası kalmadı artık. Herkesin havası söndü. Yüksek faiz herkesin havasını söndürdü. Durum bu. Evet, AI Finansal demo ekledim. Artık AI Finansal.com'a girdiğinizde demo açılıyor. Buraya örnek hisseler koydum. Bunları da açıp inceleyebilirsiniz. Bu arada Borles'i takasta bir şey gözüküyor. Merak ediyorum. Aa, yatırım fonları %25. Bu ne böyle? Bakın yani fonlar çoksa da bir şey olduğu yok yani. Fonlara inanmayın, aldanmayın. Görüyorsunuz Borles'e 6'da 1'e düştü. Hala yatırım fonları %25. Hani büyükler zarar etmezdi? Hani fonlar zarar etmezdi? Ya kardeşim fonun amacı ne? Alma amacı ne? Blok mal mı aldı? Niye aldı? İskontolu mu aldı? Hangi fiyattan aldı? Borsadaki fiyata inanmayın ya. Arka planda bir sürü şey dönüyor. Evet ve bunlar da satıyor zaten. Hem hisse düşüyor, fonlar bu hafta 11 milyon lot satmış. Ve hala ellerinde 80 milyon lot var. Bakın durum yani hala risk var. Hani o Eskar videosunda da bunları anlatmıştım. O zaman Eskar dip mi mip mi demiştim ki bakın fonların hala çok malı var. Zaten Eskar'ı da fonlar çaktı. Fonlar sattıkça Eskar çakıldı. Ama hala fonların elinde çok lot vardı. O zaman bir ay önceki mi işte hatırlamıyorum video tam. Bir iki ay önceki videoda. Şimdi Borlese tamam çok düştü ama hala fonların elinde 80 milyon lot var. Bunları satmaya çalışırlarsa ne olacak? Alıcı geliyor. Tamam alıcı geliyor da birisi de satıyor karşı tarafta. Sen kaç lot alabilecek? Bu 80 milyon lotun hepsini alabilecek mi? Sen veya piyasa veya Telegram'daki bilmem ne grubu. Borlese bak ağır tahta. Altında kalırsın. Hala 80 milyon lot var, altında kalırsın. Uyarayım. Takasta gözüken durum bu. Bu 80 milyon lot erimediği sürece kesin dip, uçacak, 5 tavan çek. Bunu kimse diyemez. Ha çekebilir ama niye çeker? Borlese buradan tavan yaparsa niye tavan yapar biliyor musunuz? Buradaki bu yatırım fonları izin verdiği için. Bu yatırım fonları izin vermezse bu 80 milyon lotu satışa koyduğu anda çil yavrusu gibi dağılır millet. Zaten de öyle oldu. Kaç taban yedi ya. O yüzden grafik mırafik bunlar boş. Satıcı güçlüyse düşer. Reeder 7 liradan 70 liradan 7 liraya düştü. Niye 10'da 1'e düştü? Sürekli patron yeni lot üretip sattı. Herkes altında kaldı. Kimse karşılayamadı. Evet, takası da görmüş olduk. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Katıla basıp 250 liralık üyelik alırsanız düzenli takip ettiğim hisselerdeki gelişmeleri, güncellemeleri anlatıyorum. Bu arada spek hisseleri de bu hafta güncelleyeceğim. Herkese iyi günler.